İlk yarıda e, kayıplar arasındaydı. Yani söyleyecek bir şey yok. Daha takımla çalışma imkanı bile bulamadı ama e, üretme konusunda özellikle Galatasaray çok sıkıntı çekti ve e, ard arda gelen şutlar, yedi tane kaleyi benim en azından notlarım arasında bulan şut var. Sonunda da gol oldu.
Mitroglou değil Malkoçoğlu olsa bir şey yapamazdı ilk yarıda. Galatasaray, izlemeyenler için şunu söyleyeyim. Ee, Göztepe maçında da pozisyonlar verdi. Ama etkinliği de vardı. Ee, benim gördüğüm uzun zamandır bir üçlü orta sahanın başta Belhanda'yla Ndiaye dahil, Fernando da bunlara katıldı. Bu kadar üçünün birden kötü oynadığı çok enderdir.
Çok ender.
Bu üçünü o kadar kötü oynadı ki öndeki üçlünün de e, Feghouli'nin de Mitroglou'nun da e, Onyekuru'nun da bir şey yapma şansı yoktu. Savunma oyuncularının da şimdi bir kere Feghouli kovalayan bir oyuncu değil. Onyekuru da değil. Şimdi hem Linnes ilk bölümde sol bekte, sonra sağ bekte, sonra Ömer Bayram solda, Linnes sağda. O kadar etkilediler ki önce bir Mariano bir sakatlandı Adele'den. Çünkü hiç gelmiyor Feghouli. Yani Muslera ve iki merkez stoperin önündeki oyuncuların hepsi birbirinden kötü oynadı. Tabii buna karşılık Alanya takımı da zaten beş maçtır kaybetmiyormuş. Ve Sergen Yalçın da zaten neden farklı etki bırakıyor takımlarda? Rakip kim olursa olsun önde baskılı oynayın isteğinde olan bir teknik adam. Zaten üç beş dakikalık ürkeklikten sonra üzerine gelmeye başladı ve önde baskı yapmaya başladı. Ve Galatasaray Fatih Terim de takım içerisinde de bir türlü sol tarafta ve sağ tarafta, özellikle kendi sol taraflarında önlem almadılar. Ne Feghouli geliyor ne Onyekuru geliyor. Ndiaye'ye de yardımcı olmadı. dört üç üçün solunda oynuyor Ndiaye ama çizgide hiç görmedik.
Evet. Zira ben.
Aynı şekilde Fernando'yu da Belhanda zaten hiç yok. Ceyhun'un markajından hiç kurtulamadı. Hiç kurtulamadı ama. Ve sürekli top kaybederek Alanya'ya karşı mahkum oynatan birinci oyuncu oldu. Ki ben Belhanda'yı genelde beğenen bir oyuncumdur. Bu kadar çok top kaybından dolayı da Alanya'da, Alanya'da güvenli bir teknik direktörle çalıştığı için gittikçe gitti.
Bir de sinirlendiler hocam o üçlü. Daha güvenli.
Bir, soluna geleni iyi çıkardı Muslera. İki, sağına geleni iyi çıkardı Muslera. Üç, Fernandes kötü kafa vurdu. Sürekli hücum hücum hücum. En sonunda da uzatmanın uzatmasında Hasan Şaş'ın itirazı vardı.
Evet.
Çünkü belki başlatmayabilirdi bu tartışılır çünkü iki dakika uzattı. iki dakika bittiğinde Galatasaray taç atıyordu.
üç üç uzattı galiba.
Üç mü uzattı? Affedersiniz. Evet. Üç uzattıysa bir şey diyemem. Ee, Galatasaray Fernando faul yaptı. İtirazlar şuydu buydu sarı kart. Hadi dedi bir başlatayım. O da gitti. İnanılmaz bir gol oldu. Aslında devreyi Muslera da devre olduğunu zannetmiş. Muslera'nın orada işi yok.
Şimdi her ne olursa olsun uzun alan yarı alanından uzun top geliyor. Top sekiyor. E senin ne işin var penaltı, altı pasla penaltı arasında? Geç kalende dur. Ve Muslera gibi maçı iyi oynayan, iki maçtır hem Göztepe hem bu maçta iyi oynayan, konsantrasyonu iyi olan bir kalecinin bu maçta bana göre hatalı golü. Tabii orada o seken topu Galatasaray oyuncuların vuramamasının birinci sebebi özellikle Luyindama'nın falan sarı kart olduğundan dolayı hamle yapamaz durumdalar. Şeyde Marcao da e, beli mi ağrıyor artık, ayağı mı ağrıyor bilmiyorum. Dolayısıyla öndeki, yani önümüzdeki hafta Çakmak'ın cezası bitiyor ama özellikle bu tür santrforları ben çok bir şey diyemem.
Yani iki kere yattı.
Haydar dizi veya herhangi bir uzvu çime değmedi ayaklı, ayakkabıları dışında. Öyle hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Yok, yok hayır. Benim notlarımda pozisyon yok.
Evet. Bu yüzden maçı izleyemeyenler Galatasaray ilk yarıda bir sıfırlık mağlubiyet, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Kazanırsa yediği bu gol yüzünden kazanacaktır Galatasaray. Bak tekrar söylüyorum. sıfır sıfır bitse kazanma ihtimali zayıftı. Ama bu gol kazanma ihtimalini getirebilir.
Uyandırabilir.
Hem oyuncuların hücum anlamındaki inisiyatifleri, oyuncuda kadroda değişiklik ve Alanya'nın da psikolojik şartları da olabilir. Efecan'ı durduramadılar ilk yarı.
Villafaneze.
Bunu mutlaka bu on beş dakikalık arada değerlendirip Fatih Terim'in, tekrar söylüyorum, sıfır sıfır bitse Galatasaray için dezavantajdı. Avantaja çevirebileceği bir gol yedi. Bak çok iddialı bir şey söylüyorum. Belki hani kaybeder ayrı konu ama uyuyorlardı çünkü. Top kaybı, Belhanda, yani iki tane pas yapamadılar. Nefis bir zeminde. Tabii ki Alanya'nın da presi önemli. Oyun anlayışı önemli, yüreği önemli.
Konsantrasyon.
Pozitif oynaması önemli.
Çok iyi hazırlanmışlar maça.
O yüzden öndeki oyunculara gelmeden önce savunmayı da zor durumda bırakan, öndeki oyuncuları da bırakan Ndiaye ve Belhanda başta olmak üzere Fernando.
İkinci